Bu sopa bu.
Sopa.
He.
Kime?
Bu köyden gelenlere sopa bu.
Vay.
Nasıl gidiyor? Köyde hayat nasıl, devam ediyor mu?
İyi.
Nasıl, pahalılık var mı? Her şey var mı?
Bayağı geliyor ya bakkala.
Geliyor.
Ya.
Bedava mı veriyor?
Bedava değil. Parayla.
Ucuz mu diyorum, ucuz mu?
Ucuz değil. Buradan bağlı. Köylere geliyorsun diye bağlı.
He. Ben yedim, yemeyeceğim. Başka? Hayat pahalı. Hayat ucuz diyorsun.
Hayat pahalı.
Köyde durursan
Pahalı. He.
hayat iyi. Oluruna bağlıyorsun. Çarşıya indin miydi zaten hayat diye bir şey yok. Şu pazarda
Mecbur yeniyorsun.
Ya ihtiyacın var
He, evet.
Ispanak en ucuz diyen 40 lira, 50 lira.
He.
50 lira mandalin. 40-50 lira pırasa. Yani alıp yiyebilene helal olsun.
Evet. Yiyir dayım ya. Pırasa ektin mi köye? Ekiyor mu pırasa?
Galiba nasıl ekecek?
Ekmeyeceksin.
Galiba ekeceksin de kargarsın ya öyle.
He.
Olursa. Olmazsa
Dayın eskiden istediğini yiyordun mu, şimdi yiyemiyor.
Öyle mi?
Çünkü pahalılık çok arttı başını gidiyor.
Para vardır dayımda, koyunları vardı bunun bir sürü.
Var, gene var koyunları.
Koyun para etmiyor mu?
Ediyor.
Ediyor. Birini satsan dünya şey alırsın.
İyi olursa, ya birini sat, o zaman geriye az kalıyor yemek.
He. Emek bir sene arkasında koş.
Ha.
Evet. Hangi köylüsün? Çamoluk mu?
Tamam.
Kim derler size?
Gürcü İbrahim.
Gürcü İbrahim. He.
Evet.
Kaç davar var?
100 kadar var.
100.
Evet.
100 de kanunda var. 200.
Vallahi artık kanundakini bir şey diyemem.
200. Kaç lira bir kuzu?
Ta kuzu satması değil mi?
Koyun kaç para?
10 liradan aşağı koyun yok.
10 liradan. Kuzu da o zaman 5 liradır.
Yazın 10 liraya burada çıkar.
He, bir de ikiz olursa 10 bin lira, 20 bin liraya geliyor bir hayvan.
Ha.
İyi para, deli para. Değil mi? Buna tasa yok o zaman ya köyde.
Şey, yemek
Ya bunun zaten davar yapmasa da, bundan uğraşmasa da tasa yok.
He.
Kendi emekli, karı emekli, oğlu aylık alır.
Oo. Vay be.
Evde bir kedi, kedi de aylıklı desem yalan değildir.
Vay anasını. Kedi var mı evde? Vardır.
Vardır.
Kedi yok lan.
Bunun yünü ip.
Bunun yok kedi. Kedi bunun yok.
Bunun yünü ip.
İyi yani, değil mi?
İyi.
Ha, iyi bak. Hayırlısı.
Biz bu emekli şey Bağkur'dan da emeklidir.
Var dediğim
Evet, emekli.
Oradan da geliyor bir 15 bin lira. Paraya bak.
Ha, elimize geçmedi mi?
Gelecek.
Gelecek. 15 olacak mı?
Vay, biz tasayı biz çeken biz emekliler.
Ha, emekli
Zaten emekliye şey vermeyecek herhalde para.
Yok canım, vermez, ne verecek, bir şey yok.
Asgari ücrete bir 5 lira verdi.
Ha, yani.
Bunda 7 bin lirasını götürdü.
Evet.
Niye götürdü?
Değeri biliyor. 5 bin lira verdi, asgari ücret 7 bin lira eridi.
Evet Allah. Hayırlısı bakalım. Mudurnu pazarında hayat pahalı diyorsun.
Yem bağlı.
Heh.
Balya bağlı.
Evet.
80 milyar şey verdim sadece. Balya parası.
Yapmaya sade.
Ha, yapıldı.
80 milyar.
Balya.
Şunu
80 de şeye gider.
Ya söyle.
Nereye be?
Mudurnu Bolu arası 50 kilometre 100 lira.
He. Evet.
Uzunçam Mudurnu arası 23 kilometre 100 lira.
Oo şura.
Bu yani bu hayat bu şartlar altında nasıl yaşan, nasıl eder?
Eskiden daha iyiydi değil mi? He?
İyi.
Her şey vardı, para çoktu.
Eskiden senede aldığımız parayı şimdi ayda alıyoruz. Eskiden senede aldığımız para bir sene bol bulamaç yeterdi. Şimdi ayda aldığın para ay başını zor getiriyor.
Evet, aynen ya.
Yetmiyor da yani.
Çok yüksek.
La dalaşman la. La dalaşman la.
Necmi'yi buldum.
Ne?
Necmi. Evet, işte böyle. Bugünkü konumuz Mudurnu pazarı.
80 milyon sadece yem parası verdim.
Heh,
80 milyon da balya parası verdim.
evet.
Bir de bunun yemi var. Bir de bakması var. Bu 20 bin lira yaptığı zaman ne kalıyor bize bir şey kalmıyor.
Bir de dört kişi peşinde bunun.
Ha.
Değil mi? Oğlan, kız, gelin, şu bu.
Valla sen arnına silah dayayan yok bunu böyle yapacaksın diye. 80 bin lira şunu verdim, 90 bin lira bunu verdim. Zarar ediyorsan yapmayı versin. Demek ki kar ediyor.
Yapacağın ya, yaparsan çalışırsan ekmek var.
He.
Çalışmazsan ne var?
Evet. Bugün böyle neydi isim?
İbrahim Gürcüoğlu.
İbrahim Gürcüoğlu, evet. Bugün de İbrahim Gürcüoğlu ile pazarda sohbet ettik. 2024 yılının sonuna geldik. 2 gün sonra 2025'e giriyoruz. İnşallah iyi geçecek, değil mi?
İnşallah iyi olur.
Her şey ucuzlayacak herhalde.
Ortam düzelir belki.
Her şey ucuzlar.
Evet.
Ucuzlamaz, nereye ucuzluyor?
Ucuzlamaz mı?
Üstüne koyacak.
Ta bu bugünkü şartlarda en iyi günümüz. Bunun geleceği yerde ta karanlık.
Kötü yani. Evet. Karanlık diyor arkadaş. Arkası.
Vaziyet öyle gözüküyor da.
Evet.
Görmeyin, hiçbir şey diyemez.
Peki bakalım. İyi pazarlar dileyelim.
Size de.
Koyunlara iyice bakın.
Bakın.
Böyle Kör topal falan olursa keselim.
Yeni olsa diyor, kayıyor.
Ona bir ızgara falan bakalım yani.
İnşallah.
Yapalım.
İnşallah.
Tamam.
Anca elimizden o gelir.
Evet.
Zor, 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 zor.
Yapmaz değil mi?
Öyle kör topal kesip de sana
Şey yok.
ikram edecek. Baksana şu şartlar altında yediğini yer, yemediğini de sata. Kasaba getirir gene sata.
Heh. Evet. Öyle diyor.
Bozma.
Yapar be. Dayım öyle pek şey değil. Kanı gönüllü ya.
Ortam nasıl ona uyacaksın.
He.
Mecbursun.
Peki. Hoşça kalın, dostça kalın.
Hadi bakalım.
Görüşmek üzere. İyi pazarlar diyelim.
Pazarlar.
Allah yeni yılınız hayırlı uğurlu olsun.
Amin.
Gazeteci Mudurnu'nun halini, ehvalini Türkiye'ye
Amin. Size de.
Duyuruyoruz.
Duyurursan biz de teşekkür ederiz sana.
Evet. Mudurnu Haber olarak
Aynen öyle.
Bizi takip edin. YouTuber İlhami Çetin'den izleyebilirsiniz bu videoları da.
İnşallah.
Çamurluğa geldiğimde uğrarız.
İnşallah buyurun.
Yollar çamur mu?
Yok.
Yok.
Adı Çamurluk ama
Ha, adı Çamurluklu. Peki. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşürüz.
Siz de iyi günler.
Eyvallah.